Hiper tayfam, Hiper Zeka'ya hoş geldin. Ne yapıyoruz seninle birlikte? L G S iki bin yirmi beş yirmi bir günde bitirme kampı yapıyoruz. Kampımızın kaçıncı günündeyiz? dokuzuncu günündeyiz kampımızın ve En Soru Bankası, İnkılap Tarihi En Soru Bankası'yla devam ediyoruz. İkinci üniteye geçtik. İkinci ünitede ben nereden soru bekliyorum? Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti, yani bu cepheler falan var ya, bu konuyla ilgili bir e, soru bekliyorum. Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti konusu ikinci ünite test sekizle e, bir çözüm yapacağız. Burada kaç sorumuz var? altı, yedi, yine sekiz tane sorumuz mevcut. Bu soruları seninle birlikte çözeceğiz. Öncelikle kitabı satın almak için açıklama kısmına bakabilirsin. Hiper Zeka'ya lütfen abone olmayı unutma. Şimdi kendine gel, bana gel, bana dön. Hemen sekiz soruyu seninle birlikte güzel bir şekilde çözelim ve vedalaşalım. Tamam mı? Kampların videolarını çok uzun tutmuyorum. yirmi bir gün iki yüz on dakika maksimum. yirmi bir çarpı on ne yapıyor? iki yüz on dakika. iki yüz on dakikada L G S bitirme kampı yapıyoruz. Düşün yani. üç kitap üzerinden şu an ikinci kitaptayız. İlk yedi günde Yedim Seni'yi çözmüştük hatırlarsan, benimle birlikte çözdüysen. O zaman ne yapalım? Başlayalım. Gel bakalım. Buna göre Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı öncesi izlediği politika ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra Osmanlı Devleti kapitülasyonları tek taraflı kaldırarak genel seferberlik ilan etti. Genel seferberlik demek erkekleri silah altına demek. Demek ki savaşa girebilme ihtimaline karşı boğazları kapatmış, askerleri ne yapmış? İşte erkekleri silah altına almış. Daha sonra boğazların kapatıldığını, herhangi bir tarafta yer almayacağını ve savaş dışında kalacağını duyurdu. Tarafsız bir politika izlemiş. Kapitülasyonları tek taraflı kaldırmak, ekonomik bağımsızlığı sağlamaya çalışmaktır. D seçeneğimiz de doğru. Baktığımız zaman diğer taraftan da ordu ve donanmasını güçlendirmeye başladı. Devlet yönetiminde etkili olan İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne göre savaş dışı kalmak imkansızdı. Bu doğrultuda bir takım ittifak girişimlerinde bulundu. Osmanlı yönetimi ilk başta İngiltere ve Fransa ittifak teklifinde bulundu. Fakat İngiltere Osmanlı'yı zengin bir ham madde kaynağı olarak gördüğü için teklifleri reddetti. Tarafsız kalması durumda topraklarını koruyamayacağı düşüncesi Osmanlı-Almanya ittifakının yapılmasında etkili oldu. Yani biz siyasi açıdan yalnızım dostlar yalnızım şarkısını söylemek istemiyoruz. Siyasi açıdan yalnız kalmak istememiştir ifadesini doğrulayabiliriz. Ama Almanya'nın ekonomik gücünden faydalanmak istemiştir. Evet, ama burada vurgulamış mı? Hayır. Onun için C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır değerli kardeşim. Geldik ikinci soruya. Ee, İttihat ve Terakki liderlerine göre Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında savaşa girmelidir. İtilaf devletlerine nispetle ekonomik üstünlüğe sahip Almanya savaştan zaferle çıkabilir. Almanya'nın savaşı kaybedebileceği ihtimali hiç kimse düşünmez. Almanya savaşı kazandığında Osmanlı Devleti de son asırda kaybettiği toprakları geri alacaktır. Son asırlarda Trablusgarp ve Balkan savaşlarında toprak kaybettik. Demek ki bunu geri almak istiyoruz.
Almanya'nın yanında savaşa gireceğiz çünkü Almanya savaştan zaferle çıkabilir. Biz buna inanıyoruz. İkinci öncülümüz doğru. Yani Almanların savaşı kazanabileceğine duyulan inanç etkili. Kapitülasyonlardan, dış borçlardan kurtulma isteği de Osmanlı'nın savaşa girmesinde etkili mi? Evet. Burada vermiş mi? Hayır. O zaman ben üçüncü öncülü elerim, B bir iki sorumun doğru cevabıdır. Yani mantık, kafa burada var mı yok mu ona bakacağım ben. Kendi yorumumu katmıyorum. Bak burada zaten zaferle çıkabilir dediği için ben ikinci öncülü alıyorum. Anladın? Geldik üçüncü soruya. Buna göre Almanya Osmanlı Devleti'nin özelliklerinden hangilerinden faydalanmak istemiştir demiş. Şimdi güçlü itilaf blokuna karşı elini güçlendirmek isteyen Almanya ittifak arayışlarına başlamış. Bu doğrultuda Osmanlı Devleti ittifak kurmak istemiş. Almanya'ya göre Osmanlı Devleti kendi saflarında savaşa girmeliydi. Çünkü bak cevap buralarda. Osmanlı Devleti'nin kalabalık bir nüfusu vardı. Açılacak yeni cephede savaşın alanı genişleyecek. Bak burada askeri gücü demiş, dini nüfuzu demiş, jeopolitik konum, ekonomik kaynaklar. Şimdi savaşın alanı genişleyecek. Toprakları geniş olduğu için jeopolitik konum diyebiliriz. Balkan bölgelerinde Alman orduları rahatlayacak. İngiliz sömürgelerine giden yollar Osmanlı topraklarından geçiyordu. Buna jeopolitik konum diyebiliriz. İngiliz sömürgelerine ulaşmasını engellenecek. Osmanlı halifesinin yapacağı bir cihat çağrısı İngiliz ve Fransız sömürgelerindeki milyonlarca Müslümanı ayaklandıracaktı. Bu da dini nüfuzu, dini gücünden bahsetmiş. Diğer taraftan bu amaçlar doğrultusunda iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Avusturya Macaristan İmparatorluğu Almanya ve Osmanlı Devleti arasında ittifak antlaşması imzalandı demiş. Şimdi burada e, kalabalık bir nüfus, yeni cephelerini açıp savaşı genişletmek, e, İngiliz sömürgelerine giden yolları ne yapmak, kontrol altına almak. Bir kere burada Osmanlı'nın ekonomik kaynaklarından faydalanma gibi bir durum söz konusu değil. Burada askeri gücünü nasıl alabilirsin Osmanlı Devleti'nin? Burada insan gücü derken aslında asker sayısından bahsediyor. Onun için C bir iki üçe gidebiliriz. Osmanlı'nın ekonomik kaynaklarına çökme gibi bir durum söz konusu değil. İngiliz sömürgelerine giden yolları kesme amacı var. Onun için C bir iki üç sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Verilen bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi burada e, Goben ve Breslau adlı iki geminin e, Fransız işte Alman donanmalarından şey Fransız ve İngiliz donanmalarından kaçarak Osmanlı'ya sığındığı vurgulanmış. Bak şimdi tarafsızlığımız bu gemilerin silahsızlandırarak mütarekeye kadar muhafaza etmeyi gerektiriyordu. Fakat Alman Büyükelçisi'nin bana söylediklerinden Almanya ile akdettiğimiz antlaşma ortadan kaldırılmadan bu gemilerin silahsızlandırılması ve mürettebatının geri gönderilmesini kabul etmeyeceğini anladım.
O zaman ben de ertesi gün durumu protesto edeceklerini kesin olarak İtilaf Devletleri'ne Osmanlı hükümetinin bu iki gemiyi satın aldığını söylememi kabul etmesini istedim. Çok çetin geçen bu görüşme sonunda Alman Büyükelçisi bu sözde satışı hiçbir şekilde yalanlamayacağına dair taahhüt verdi. üç veya dört gün sonra Goben ve Breslau Osmanlı bayrağı dalgalanıyordu demiş. Şimdi bir kere Osmanlı tarafsızlık politikasını e, sona erdirmiş. Diğer taraftan Birinci Dünya, şimdi bak burada ne yapmış? Tatbikat yapma bahanesiyle Karadeniz'e açılmış ve Rusya'nın Odessa ve Sivastopol limanlarını bombalamış. Bu gelişmeyle resmen Birinci Dünya Savaşı'na girmişiz. Tarafsızlık politikası sona erdi. Ve burada bak alt tarafta okuduğum kısımda bu işi bir oldu bittiye getirmişler. Hani aniden yapalım demişler bu işi. E, gemilerin sığınma durumuna kılıf uydurduğunu, evet satın aldık. Osmanlı bayrağı çekmişler. Bu bir kılıftır. Ama ittifak devletlerine karşı cephe aldığı söz konusu değil. Çünkü Almanya ile birlikte savaşa girdiği için Almanya'nın içerisinde bulunduğu saf ittifak safıdır. Ona karşı cephe değil, onun yanında savaşa girmiştir. Onun için C seçeneği de sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik beşinci soruya, bir harita sorusu vermiş. Verilen bilgileri haritaya göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Farklı kıtalarda müdafaa yani savunma yaptı. Abi biz Asya kıtasında yapmışız. Ondan sonra Avrupa kıtasında yapmışız. Afrika kıtasında yapmışız. Doğru. İttifak devletlerine yardım amaçlı sınırları dışında savaşmış Galiçya, Makedonya, Romanya doğrudur. Arap nüfusunun çoğunlukta olduğu bölgeleri de savunduğunu, Arap nüfusu nerede çok? Orta Doğu'da. Evet, burayı da savunmuşuz. Yalnızca sınırlarını korumak için mücadele ettiği söz konusu değil. Bir taarruz cepheleri var burada. Bir de burada müttefiklerimize yardım amacıyla sınırlarımızın dışında savaştığımız için yalnızca sınırlarımızı korumak için savaştığımız söylenemez. Altıncı soruya geldik. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir demiş sorumuzda. Kanal savunma birliklerimiz bitmek tükenmeyen bilmeyen çöl sıcaklığına dayanmak zorundaydı. Diğer yandan Türk orduları kanalın yüz mil uzanan cephesi üzerinde olağanüstü basiretle görev yapmaya mecbur idiler. Bu birlikler bu vazifeyi iyi yerine getirdikleri için haklı bir şöhret kazanmışlar. Eğer başka asker olsaydı bu kadar yorgunluk ve zorluk karşısında manevi güçleri muhakkak bozulacaktı. Yani biz burada e, zor şartlarda fedakarca Türk ordularının mücadele ettiğini söyleyebiliriz. Halbuki Türkler İstanbul'dan gelip burada muharebe ettiler ve Sina cephesine dönünceye kadar hiçbir gün manevi güçlerini kaybetmediler. Çöllere kaç kere veda edip kaç kere geri döndüler demiş. Şimdi burada İngilizler Kanal cephesinde mağlup edilmiştir. Biz Kanal cephesinde yeniliyoruz. Böyle bir şey yok. Zaten burada vurgulamamış. Kanal cephesinde savunmada mıyız? Hayır, taarruzdayız. Onu da söyleyelim. O zaman B yalnız üç. Zor şartlarda fedakarca mücadele ettiği vurgulanmış. Ha buraya vatanseverlik deseydik de olurdu. Yani sırıtmazdı. Seçenekte olabilirdi. Ama zor şartlarda fedakarca mücadele edildiği burada vurgulanmıştır.
Geldik yedinci soruya. Mustafa Kemal'in Hatıraları Afet İnan ve Atlas Tarihin sayfa elli üç Kolektif dergisinden alıntılar var. İki tane. Verilen anekdotlara bakılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz, uzun ve zor bir sorudur. Şimdi Gelibolu Yarımadası'nda tüm kuvvetlerin başı olan ordu kumandanı Limon von Sanders, Anafartalar Grubu on dokuzuncu Tümen Komutanı Mustafa Kemal için Başkomutan Vekil Paşa'ya bin dokuz yüz on beşte şöyle yazar. Demek ki tüm orduların komutanı Alman bir general. Almanlar tarafından e, kontrol ediliyor. Onun için A seçeneğimiz doğrudur. Albay Mustafa Kemal beş ay önceki düşmanın ilk karaya çıkış harekatından beri on dokuzuncu Tümen başındaki parlak şekilde savaşımız ve İngilizlerin Anafartalar bölgesinde son büyük çıkarma harekatı karşısında en müşkül bir anda kumandayı üzerine almış. Bu görevi büyük bir cesaret ve bilgiyle başarmış. Demek ki Mustafa Kemal Anafarta bölgesinde İngiliz çıkarmasını ne yapmış? Durdurmuş. Kendisini bu hususta takdir ettiğimi bildiririm. Geldik. Göz gözü görmez olmuş bir ara durulunca elli yedinci Alay komutanı yerde yatar görmüşler. Bir kolcağızı kopmuş Fahrettin Paşa onu kucağına almış, başının arkasında da bir isabet olduğunu görmüşler. Kanlar şerefli üniformasının üstüne fışkırıyormuş. Son sözü aileme haber verin, millet var olsun diyebilmiş ve gözlerini kapamış. Anzaklar yirmi yedinci alayla birlikte durduran ve Mustafa Kemal ile özdeşleşen elli yedi alayın kumandanı Hüseyin Avni verdiği mücadeleyle dikkat çekti. on üç Ağustos bin dokuz yüz on beşte Ramazan Bayramı'nın ikinci günü bir top mermisiyle şehit olana kadar tüm sorumluluğu üstlenerek taarruzlarda alayının başında durdu. Burada vatanseverlikler ve fedakarlıklar vurgulandığı için C seçeneğimiz doğrudur. Mustafa Kemal ileri görüşlü müdür? Evet. Türk halkı tarafından tanınan bir komutan haline gelmiş midir Çanakkale cephesinden sonra? Evet. Peki burada vurgulamış mı? Var mı böyle bilgi? Yok. Onun için D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Geldik sekizinci soruya. Verilen bilgilerden hareketle İtilaf Devletleri'nin Çanakkale cephesindeki temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? bin dokuz yüz on beş yılı başlarında Fransa cephesinde karşılıklı taarruzlar durmuş, mevzi savaşı başlamış, Doğu Avrupa cephesinde Ruslar çok insan ve araç gereç kaybına uğramış. Bu koşullar altında Kafkas cephesinde Türk taarruzu stratejik bir karar haline gelmişti. Rusların durumunu düzeltmek için ona yardımda bulunmak, bak cevap burada aslında ipucunu verdi. Müttefiklerin basitçe düşüncesini oluşturmaktaydı. Gerçi Arkangel ve Vladivostok yoluyla yardımda bulunuyorlardı ancak bu gereksinmeyi karşılamıyordu. Asıl yardım Çanakkale ve Baltık Denizi gibi iki yoldan olabilirdi. Bunlardan birincisi daha elverişli bulunmaktaydı. Çünkü güçsüz bir Osmanlı ile karşılayacağı hesap edilmekteydi. Bu doğrultuda hem Çanakkale'den hem de Kafkaslar üzerinden denemeler yapıldı. Fakat Çanakkale'de işler İtilaf Devletleri'nin istediği gibi yürümedi. Yani burada amaç nedir o zaman? Rusya'ya gerekli yardımı ulaştırmak. Zaten Çanakkale cephesindeki amaç şudur.
Ee, Çanakkale Boğazı'nı geç, Osmanlı'yı savaş dışı bırak, tarafsız kalan Balkan ülkelerini kendi yanında savaşa çek ve Rusya'ya yardım götürerek savaşı kısa yoldan bitir. Kısa yoldan bitiremediği için zaten Çanakkale cephesinde Osmanlı Devleti'nin başarılı olması Birinci Dünya Savaşı'nın süresini uzatmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın süresini kısaltan olay da Wilson ilkeleri, yani A B D'nin savaşa girmesidir diyebiliriz. Değerli kardeşim, sevgili öğrencim, hiper tayfam, En Soru Bankası'ndan Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti ile ilgili bir test çözdük. Ee, artık kaçıncı gündeydik? İki tane video buradan çözdük. yedi de e, Yedim Seni'den çözdük. dokuzuncu gündeydik. onuncu günle beraber devam edeceğiz. Açıklama kısmına göz atmayı unutma. Ee, sınavın son günlerinde bu kitap çok işine yarayacak. Haberin olsun. Tamamen tercih sana kalmış. Hiper'e abone olmayı unutmuyorsun. Seni çok çok seviyorum. Kampımızın onuncu gününde seni hazır bir şekilde Hiper'de görmek istiyorum. Seni çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.